Sermaye Piyasası Kurulu halka arzlara onay vermeye devam ediyor. bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul Tuzla'da kurulan Özata Denizcilik, yeni veya onarılan gemilerin çelik işleme ve borulama işlerini yapıyor. iki bin on yedide Yalova'nın Altınova bölgesinde ikinci tersanesiyle elli bin metrekarelik alanda faaliyet gösteriyor. Bu videoda yatırımcıların en merak ettiği konulardan halka arz özellikleri neler, şirketin mali durumu nasıl, yatırımları nasıl, hissesi kaç lot düşer sorularını yanıtlıyorum. Şirketin yaptığı iş katılım endeksine uygun. Halka arzda bir lira nominal değerli hisse yüz beş liradan satılacak. Talep toplama tarihleri yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ağustos olarak belirlendi. Banka veya aracı kurumunuzun halka arz menüsünden sabah dokuz akşam beş aralığında katılabilirsiniz. Yatırımlarınızda ana sponsorumuz G C M Yatırım aracılığını tercih ederek uzman destekli yatırım işlemlerinizi planlayın. Piyasada on üç milyon üç yüz elli bin lot hissesi dağıtılacak. Dağıtım yönteminin tamamı eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğü bir nokta dört milyar lira olarak açıklandı. Halka arz sonrası halka açıklık oranı da yüzde on sekiz nokta yetmiş bir olacak. Şirket halka arz geliri nasıl kullanacak? Sizin için hazırladığımız tablo ekranda. Şirketin mali verilerine baktığımızda iki bin yirmi dördün üçüncü ay mali verilerine göre yaklaşık bir nokta altmış beş milyar lira öz kaynağı, bir nokta altmış dört milyar lira da yabancı kaynağı bulunuyor. Şirketin yüzde on yedisi dönen varlıklar, yüzde seksen üçü de duran varlıklardan oluşuyor. Net borç bakiyesi yüzde sıfır nokta otuz dört azalarak üç nokta yedi milyon liraya gerilemiş. Net finansal borç bakiyesi toplam büyüklük içerisinde yüzde otuz altı civarında da diyebiliriz. Şirketin kurucusu Özdemir Ataseven'dir ve başka ortağı da bulunmuyor. Halka arzda katılımcılara kaç lot düşeceğine de bir göz atalım. Son halka arzlara katılımı baz aldığımızda yaklaşık dört yüz ile altı yüz bin arasında katılım olduğunu biliyoruz. Dağıtılacak olası pay miktarlarında dört yüz bin katılım gelirse on yedi lot bin yedi yüz seksen beş lira, beş yüz bin kişi katılırsa on üç lot karşılığında bin üç yüz altmış beş lira, beş yüz elli bin kişi katılırsa on iki lot bin iki yüz altmış lira, altı yüz bin kişi katılırsa da on bir lot karşılığında bin yüz elli beş lira düşecektir. Şirketin taahhüt ve hedeflerinde brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca da fiyat istikrarı planlanıyor. Bir yıl boyunca da ihraçlar ve ortaklar tarafından da pay satışı olmayacak. Katılan herkese şimdiden bol kazançlar. Yeni halka arzlarda görüşürüz. Hoşça kalın.